İyi akşamlar arkadaşlar. O hazırlıksız yakalandık. Çekimdeyiz değil mi Muhammed?
Evet.
Yanlış olmasın. İstanbul İkitelli'den Takiyüddin Mehmet Efendi Dershanesi'nden harika bir soruyla beraberiz. Şimdi Muhammed, soruyu ben Engineer TR denilen bir kanaldan bir arkadaş anlatmış, hoşuma gitti. Ben de üzerlerine bir şey koymak için ondan esinlenerek onun hatta sorusunun orijinalini bozmadan aldım. Şimdi Muhammed, zamandan kazanmak üzere hani benim çizimler kötü, daha öncesinden şöyle bir şablonu hazırladım. Fakat hemen mevzuyu anlatalım. Hem Maxwell denklemlerinde elektrik alan bu şekilde verilmiş. H'yi istiyor. H'nin ne olduğunu biliyor musun? Zannetmiyorum. Manyetik alanla ilgili bir parametre. Şimdi öncelikle şu Maxwell denklemlerinin rotasyon kısımlarını bir hatırlayalım. Ne demiştik? Rotasyonel E eşittir eksi dB bölü dt. Rotasyonel B, manyetik alanın rotasyoneli, curl diyorduk. Mü 0 J epsilon 0 mü 0 dE bölü dt. Şimdi Muhammed, bunlara Maxwell denklemleri 4 temel denkleme özetlemiştik. Bunlar yazılıyor. Şimdi dikkat ederseniz zamanla türevi, zamanla türevi. Bir de bunun için şöyle bir ifade var. Maxwell denklemlerinin zamansız ifadesi. Zamansız Maxwell denklemleri. Onda nasıl yapıyorsun? Niye bunu yazdım? Bundan esinlenerek yazıyorsun. Şöyle yine zamansız yazıyorsan bak rotasyonel yukarıyı mı? Diğer renk kaleme geçeyim. Siyahla yapalım. Şimdi Muhammed nasıl yapalım? Şu araya sıkıştım. Bunun zamansızını yazıyorum. Aynen rotasyonel E eşittir duruyor. Bu tarafta ne var? B bölü T. Burası Muhammed H'a dönüşüyor. H eşittir. Tamam. Burası buna dönüşüyor. Eksi at karşıya. Attım karşıya. Bir de bölü olarak burada çarpım bu tarafı bölü olarak geçiyor. Ben bunu nasıl sıkıştım? Şuraya 1 bölü J omega mü şeklinde yazıyorum. Tamam mı? Bir de eksi işaretim var. Şimdi ben bunu kullanmayacağım. Özür dilerim. Bu şimdi dursun. Kullanmayacağım doğru bir ifade değil. Bu dursun şimdi bunun için hani sıkışık bir alan gibi. Bunun için aynısını benzerini yaparsam o zaman sen diyorsun ki hocam E eşittir. Bak zaman E'nin bizatihi kendisi eşittir. 1 bölü bak hiç eksilik var mı? Bak burada eksilik var değil mi? Eksi geçişi var. Burada yok. Hepsi artı. 1 bölü J omega mü Rotasyonel H ifadesi. Bu iki denkleme Muhammed, ikisinde zamanla ilgili bir parametre yok. Dikkat ediyor musun? Bu iki denkleme zamansız Maxwell denklemleri denir. Fakat şöyle bir durum var Muhammed. Zamanı biz sonradan yarattık. Zaman yeni bir kavram. Zamandan önce mesela eski fetvalar işte iki secde arası ne kadar durulacak? 5 saniye 10 dakika denmiyor. Mesela namaz kılarken ta eski insanlar olayları anlatırken saat zaman vermiyor. Bir eylem tanımlıyor. Diyor ki son oturuş bir ettahiyatı okuyuncaya kadar veya bir kere Subhanallah deyinceye kadar iki secde arası. Bak zamanı nasıl tarif ediyor eski insanlar. Dolayısıyla aslında orada bir eylem anlatılıyor değil mi? Frekans. Zamandan önce frekans. Aslında buradaki omega ifadesi zamanı kapsayan bir ifade. Hani her ne kadar zamansız deseler de bizim hareket formüllerinde var. Zamansız hız formülleri mesela. V son hızın karesi eksi V ilk hızın karesi eşittir 2ax. Zaman hareket formülü zaman parametresi yok. Hız var, hız var, ivme var, yol var. Halbuki ivme neydi? Birim zamanda hızda meydana gelen değişme.
Zaman
Hız neydi? Birim zamanda yolda meydan. Aslında zamanı gizli bir şekilde kapsıyor.
kullanıyor.
Neyse bu kadar kültür yeter. Nedir durumumuz? Dakika bilgisi istiyorum.
5.
5 dakika kafi. Şimdi bana ne lazım? Yukarıdaki lazım. Evet onu bir düzenleyelim. Hocam bunlar bir yer değiştirsin. E o tarafa, H bu tarafa. Doğru mu Muhammed? E o tarafa, H bu tarafa. Tamam. Bunun bir maliyeti olacak. Hop maliyeti de koyduk buraya. Şimdi o zaman bana elektrik alanı vermişler, H'ı istiyor. Yapacağımız işlemler şurada. Fakat bunu bir çizimle tarif edelim. Benim yaptığım şekilde yaparsanız arkadaşlar işlem hatasına düşmezsiniz ve olayı sindirmiş olursunuz, öğrenmiş olursunuz. Muhammed maalesef üniversitede olsa da öğretmenlik de okusa öğrencilerin %80'i sınava kadar. Hani köprüye geçene kadar derler ya, sınavdan sonra yok.
Yok.
Şimdi öğrenmiyor, o da ezber. Şimdi bakın Muhammed dikkat ediyoruz. Elektrik alan hangi yönde titreşiyor? Z yönünde. O zaman ben bunlardan birini Z olarak tanımlıyorum. Şurası Z olsun Muhammed.
X, Y, Z koordinat sistemi, Z'yi tanımladım. Peki Z yönünde titreşiyor. Z yönünde polarize olmuş. Ne dedik biz? Elektromanyetik dalgalar enine dalgalardır. Böyle titreşerek böyle ilerler. Yani titreşim doğrultusuyla ilerleme doğrultusu birbirine diktir. Bir de anlatıyoruz bak, çocuklar anlatır gibi. Evet Muhammed. Şu Y'ye dikkat ediyor musun? Bu da Y yönünde kaydığını. Tamam, titreşim Z, hareket Y. Ama nasıl Y Muhammed? Eksi. O zaman ben buraya şurayı eksi Y diyorum. Tamam. Burası eksi o Y olursa Muhammed, burası ne olur?
Artı.
Artı Y olur. Şimdi X nerede? Şimdi Muhammed düşünüyor. Hocam X nerede? X iki ihtimalle olabilir. Onu da siyahla yapalım. Siyah. Bu uç ya böyle X'tir ya diğer tarafa doğru X'tir. Muhammed süper öğrenci için, ya hocam %50 şans. İyi öğrenci için %50 kötü bir şanstır. Süper öğrenci için %99 kötü bir şeydir. Mükemmel olacaksın. Cerrahlıkta da mükemmel olacaksın, pilotlukta da <laughs> mükemmel olacaksın. En ufak bir şey bilmezsen uçağı çakarsın. En ufak bir yanlışın hastayı kaybedersin. Yani hastayı kaybetmek başka şeye benzemez. Adamı kazırlar. Bir devlet başkanı, bir mafya liderini sedyede bırakmanın sonuçlarını sana hiç izah etmiyor.
Özet eder.
Yalnız biraz yamuk çizmişim. Düzeltelim ben. Hocam neyi doğru çiziyorsun ki zaten desene. Evet şöyle biraz. Değil mi? Demeyesin eskiden. Şimdi Muhammed hangisi X hangisi Y? Bunun içinde çünkü elektrik alan, manyetik alan ve hareket, yani hızın ifadesi ışık hızında gidiyor biliyorsun elektrik manyetik dalga. Üçü de birbirine dik. Şimdi bu elektrik alanı bir çizelim. Elektrik alanı ben güzel çizebilecek miyim? Elektrik alan Z yönde titreşiyor. Şu vaziyette bir Z'miz var. Yalnız bu sistemin altına doğru geliyor. Şöyle dönüyorsun. Buradan tekrar böyle geliyor. Buradan bir dönüş yaptık. Tekrar. Şimdi elektrik alan bu. Manyetik alan iki ihtimal. Ya böyle olacak Muhammed veya diğer tarafa. Şimdi nasıl belirliyorum? Bak ben sana söyleyeyim. Onu da şuraya alayım ben. Şu X Y ve Z olarak yazıyor. X'i biz I ile gösteriyoruz. Y'yi J ile, Z'yi de K birim vektörüyle gösteriyoruz. Fakat buradaki Y yönündeki J birim vektörü, J harfi üstünde vektör işareti her ne kadar olsa da öğrenci karıştırabilir. Buradaki akı yoğunluğuyla karışır. 2J farklı olduğu için onun yerine biz ne yazıyoruz? EX, EY, EZ birim vektörleri kullanacağız. Karışmasın diye. Şimdi Muhammed, şu yön hangi yön Muhammed? Şu yön hangi yön?
Saat yönü.
Saatin yönü. Ver bir saat. Şöyle. Ver onu bana. Şimdi Muhammed, saate baktığın zaman ne görürsün? Şimdi saate baktığımızda ne görürüz?
Akrep, yelkovan
Akrep ve yelkovan hep birbirinin üzerinde kesmiş vaziyettedir, değil mi? Çok çok nadir pozisyon. Ama saatin temel tanımlaması, mesela sessiz filmde şöyle bir şey yapsan bu da bir çarpı saati de gösterebilir. Birisi kısa. Şimdi saatin yönü istikametinde bakan neyi görür Muhammed? Neyi görür? Saati görür. Doğru mu? Saati görür. Bu da bizden ayrılıp tahta düzlemin içine doğru giden okun yönüdür. Çünkü sen okun bir ucu sivridir, arka tarafını görürsün. Misal atıyorum. Arka tarafını görürsün okun. Yani ok deyince illa o şey elle de tabii çok güzel atışlar yapılabiliyor değil mi? Dart dediğimiz. Okun neresini gördün? O zaman Muhammed anlıyor ki bunun yönü neresi? İçeri doğru. Şimdi döngü bu yönü. Bakalım. Şimdi bak Y'den Z düzlemindeyim. Bak Y, Z. Bu X ya bu tarafa ya bu tarafa. X olan bu. Bizim tahta düzlemi yukarı doğru olan Z, bu tarafa doğru olan Y. O zaman Y'den Z'ye bakın. Y'den Z'ye saatle aynı yönde. Evet, Y'den sonra X gelecek. İçeri doğru. Burası X yönü Muhammed. Burası eksi X yönü. Anlatabildim mi? Sen anladın mı? Doğru söyle.
gibi.
Sen anladıysan Hindistan bile anlamıştır.
İyi matematikçiler çıkartıyor değil mi öyle?
Şimdi Muhammed bak bir daha söyleyeyim bak. Yön düzenine bak. Aynı yönde gidiyorsun bak. Y'den Z'e gidersen artı. Ama Z'den Y'ye, Z'den Y'ye gidersen eksi X yönünde olacaktı. Ben nereden gittim bak? Y'den Z'e gittim. Doğru mu? Ve bu istikametten bakıyorum. Tamam. Ama Z'den Y'ye, hocam Z'den Y'ye gel. Gel Z'den Y'ye. Z'den Y'ye geldiğim zaman ne tarafa doğru? Eksi X yönünde. Ama bu kez çarpı değil, nokta. Nokta. Ne demek?
Nokta eksi x sana doğru demek. Bak şey yap, burası öyle geçiştiremeyiz. Burası önemli bak. Z'den Y'ye geliyorum. Z'den Y'ye gelirsem ters yönde, saatin tersi yönünde. Bu taraf artı ile devam ediyorsa burası eksi devam edecek. Eksi. Okun neresi bu kez? Ucu. Eksi x. Eksi x sana doğru. Artı x içeri doğru. Tamam mıyız? Dolayısıyla Muhammed de biliyor ki artık buradaki manyetik alan yönünü, şimdi ben bu manyetik alanı nasıl çizeceğim? Gel bakalım bu hikayeye. Muhammed senin kadar güzel çizemesem de şu çizgileri devam ettireyim şöyle. Şöyle. Bir tane de böyle. Şimdi bu manyetik alanın yönü bu kez Muhammed şöyle olacak bak. Yok güzel, hatta güzel, biraz daha yatık olacak. Şunun, pardon özür dilerim. Evet şu. Şöyle manyetik alan. Bu taraf nokta nokta, bu nokta nokta, karşısı şu şekilde. Bunun iki düzlem birbirine dik düz. Bunlar dik. Tamam mı? Bana doğru olsaydı böyle ifade edecek. Şimdi dakika bilgisi ver Muhammed.
13.
O zaman Muhammed şunu biliyor. Hocam bak bu çok önemli Muhammed. İşlem hatası verirse bak H eşittir Muhammed ne bulacak? Hocam Muhammed şunu bulacak. H E0'dan türeyecek. Bir kere bu E0 dediğimiz maksimum genlik gerilimi. Şurası E0'dır Muhammed. E0 ile orantılı olacak. Bir katsayı koyuyorum ben şimdilik, bir alfa koyuyorum. Sonra E üzeri olan terim gelecek. Eksi K, J, Y gelecek. Sonra EZ birim vektör. H'a gelince neye dönüşecek Muhammed? Hangi yönde H? Hangi yönde? Hocam burası da EX dönüşecek. Ve artı EX olacak. Artı EX birim vektöründe. İşlemler sonucunda bunu bulmalıyım. İşlem hatası yaparsam bak bunu baştan tespiti yaptım. Hatta seçenekli şıklı sorularda direkt atlayabilirsin. Bu şekilde. Eğer üniversitede sınavda vesaireysen hoca zaten sen bunları söyledin koparırsın hocayı. Şimdi sen neyi bulacaksın Muhammed? Rotasyonel E'yi bir hesaplıyoruz, tamam mı? Rotasyonel E. Bunu arkadaşımız matrisle kullanır. Matris matematikle ilgili özel bir bilgidir. Ben nasıl yaparsan yap. Ama bizim temelimiz budur. Çünkü orada eksi 1 üzeri 1 artı 1, 1 artı 2 gibi ifadeler var. Bunu bir noktada ezbere götürüyor. Biz şu rotasyonelimizi yapalım. D bölü dx, EX diyorum, i'yi koymuyorum 2J karışmasın diye. Artı D bölü dy, EY artı D bölü dz, EZ Rotasyoneli yazdım. Çarpı E ifadesi. E ifadesine bakın. Hocam E0 var. Tam o E0 kafayı aldık zaten. Tamam mı? E0 kafada. Bunu görme Muhammed. Bu ifade var. Z yönünde. E üzeri eksi J, K, Y hangi yönde? EZ yönünde Muhammed. Tamam mıyız? Hadi gel bunları yazalım. Şimdi X ile Z'in çarpımı bak Muhammed. X ile Z'in vektörel çarpımı. Gel buraya Muhammed, geliyor buraya. Hocam X ile Z ters yönde bak. Bu yönü artı kabul ettiydik. Saat yönü artıydı. X'ten Z'e ters yön. X, Z, Y gelecek eksi Y tersten. O zaman D bölü dx hangi yönde? Ne dedik? Y yönünde eksi olarak gelecek. Kim? Bu içerideki ifade. Eksi J, K, Y. İç ifadeye dokunmadım. Beklesin. Artı X bitti. Bunda bir tane var. Bak E, Y, E, Z. Muhammed artık sen bunu yapabilirsin. Hocam E, Y'den Y vektörel çarpım Z. Y, Z. Bak Muhammed. Y, Z artı yönde X artı X gelecek. E, X'in artılısı gelecek. Türev burada. D bölü D, Y burada. İç ifade E üzeri eksi J, K, Y hepsinde var. Tamam mıyız? Son olarak bu bitti. E, Z iki vektörün birbiriyle iki paralel vektörün vektörel çarpımı zaten neydi Muhammed? Sıfırdı. Sonra bakıyorsun Muhammed bu ne demekti? Şu ifadeyi biliyor musun? X'e göre türev al. Bunun x'i nedir Muhammed? Burada x var mı? Yok. Ulan bu sadece y'ye bağlı. Bu birim vektörü. Yön gösterir. Bak bunlar yön gösterir. Bunlarla işin yok senin. Bunlar sadece yönü. Hocam y'ye bağlı. X yok ki. O zaman sıfır. Tamam mıyız? Silelim. Şu yukarıyı mı silelim? Aşağıyı araya sıkıştıralım. Nereye koyacağımı şaşırdım. Aa, bu h'ı sileyim. Tamam. Kim kaldı Muhammed? EX yönünde gelecek. Zaten biz bunu baştan öngörmüştük. Bu yönü belirtiyor. Sadece yönü belirtiyor. Yönü belirttikten sonra bunu görme. Kafan karışmasın. Bu ifadenin y'ye göre türevi. Üstteki katsayılar JK eksi JK nereye geldi Muhammed? Eksi JK öne geldi. Doğru mu? Doğru. Tamam. Üst fonksiyon eksponansiyel fonksiyon kendisini tekrar eder. Eksi J, K, Y aynen durur. Bu çıktı. Bu E üzeri bu. Hatta artık şimdi EX dedik ya.
İ birim vektör diyeyim. Tamam mı? Daha sade olsun. Şimdi nereyi silelim? Şurayı silelim o zaman. H neye eşitti? Muhammed sen neyi buldun? Rotasyonel E'yi buldun. Gel yerine koyalım. H eşittir. H eşittir. Eksi 1 bölü J omega mü. J omega mü. Tamam. Rotasyonel E'yi ben ne buldum? Çarpı. Değil mi? Bunlar eksi J K E üzeri eksi J K Y I yönünde. Hocam bu eksi J buradaki eksi J birbirini götürdü. Dolayısıyla sen H'ı ne buldun? Bir de E0'ım olacaktı değil mi benim? E0'ı biz ne yaptık? Kafadan peşin kenara koyduk değil mi? J, H eşittir ne çıkıyor Muhammed? Bak E0 yukarıda K var. Bölü omega mü E üzeri eksi J K Y I yönünde, yani EX yönünde şu ifade. Bak bakalım Muhammed bu nedir? Hocam zaten biz probleme girmeden matrisle çöz. İstersen vektörel çarpımı. EX yönünde çıkacağını öngördük. Y yönünde zaten hani E ne tarafaysa elektrik alan ne tarafa doğru ise manyetik alan da o tarafa doğrudur. Muhammed bizim çocukluğumuzda break dans falan gençliğimizde vardı. Sonra elektrik dansı çıktı. Şu elektrik alanla manyetik alanı bak. Ben bu elektrik dansı nereden geliyor diyorum. Bak ilk defa fark ediyorum. Bak insan vücudu ne kadar uyumlu görüyor musun? Normalde iki hareketi aynı anda, hani benim bu şeylere yeteneğim yok ama tabiat, doğa bak bu hareketi rahat yapabiliyor. Hatta diğer türlü de yapabiliyoruz bak. Şu şekilde. Bu mesela ben sana bunu gösterdiğimde hocam elektrik, elektromanyetik dalga. Hocam Maxwell denklemi. Sessiz filmde yapabiliriz. Yeter Muhammed, yoruldum, teşekkür ederim. Bu kadar bilgi yeter.